Bakalım bizim iç gündemde tartıştığımız meselelerde neler var? Futbolu bir taraftan takip ediyoruz. Zira siyaset ve futbol Türkiye'de insanların en çok tartıştığı iki mesele. Seçim geride kaldı, siyaseti biraz daha az konuşuyorsak herhalde Sefer Yüksel, geldi mi futbol konuşmanın zamanı?
Geldi çünkü Gizem oradan hane halkı borçluluklarından bahsetti. Biz de kulüp borçluluklarına döneceğiz şu anda.
Biz de kulüplerin borçluklarına döneceğiz. Türkiye'de tabii, Türkiye'de Futbol Ligi'nin, Süper Lig'in toplam naklen yayın gelirleri üzerine konuşmuştuk seninle geçtiğimiz haftalarda.
Evet.
Dolayısıyla orası ciddi anlamda gelir bacağını ilgilendiren taraf.
Kesin.
Fakat aynı zamanda çok da ciddi bir finansal giderin üstünde oturuyorlar. Finansal yükün üstünde oturuyorlar kulüpleri. Dolayısıyla şimdi uzun süredir seçim öncesinde bu bir ortaya atılmıştı. 31 Mart seçimleri öncesinde.
Evet. Ocak ya da Şubat ayı da açın.
Zannediyorum Ocak ayının sonlarıydı. O dönemde denilmişti ki işte Ziraat Bankası önderliğinde oluşturulacak bir konsorsiyumla bu kulüplerin borçları, ki sadece büyük kulüplerin toplam borçları 10 milyar TL civarına geldi.
Evet.
Diğerlerini de kattığımız zaman çok 14 milyar TL civarında bir rakama doğru geliniyor.
14.
Bunun altından kalkmaları bu gelirlerle mümkün değil. Bir yapılandırma olması lazım. Ama şimdi seçimlerin sonuna doğru geldik. Dolayısıyla artık oradaki problemler ortadan kalkınca buraya bir düzenleme gelecek gibi görünüyor. Burada Türkiye Futbol Federasyonu'nda yönetim değişikliği tamamlandı.
Evet.
Seçimler tamamlandı. Şimdi bu yapılandırmanın esasları nasıl olacak gibi görünüyor. Perşembe günü burada lisans yönetmeliği çıkacak gibi görünüyor.
Şimdi Açıl, ben bugün Federasyon Başkanı Sayın Nihat Özdemir'le de konuştum. Kendisine de teşekkür edelim. Durumu bize de izah ettiği için. Perşembe günü yönetim kurulu kararıyla yeni beklenen lisans yönetmeliği yürürlüğe girecek. Uzun zamandır çalışma vardı bunun üzerinde. Yaklaşık bir yıldır çalışılıyordu. Hüsnü Güreli eski başkan vekili bu çalışmaları yapıyordu. Bu lisans yönetmeliğini bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Şöyle söyleyelim. Bu yapılandırma için olmazsa olmaz. Bir nevi UEFA'nın çok konuştuğumuz finansal fair play'i var ya Açıl. Aslında bu da lisans yönetmeliği de bir anlamda Türkiye Futbol Federasyonu'nun finansal fair play'i olacak. Neden? Şöyle açalım. Bunun içerisinde detayları Perşembe günü göreceğiz ama ben bugün Hüsnü Bey'le de görüştüm. Sefer dedi, bir yıl çalıştık üzerinde, şu anda telefonda 2-3 dakikada anlatamayacağım ama dedi. Hatta daha sonra yayına katılma sözü de verdi. Çıktıktan sonra detaylı anlatırım dedi. Şimdi kulüplerin gelirleri ve borçları, borçların oranlarına göre Açıl belli bir limitini harcayabilecekler gelirlerin. Atıyorum 100 birim gelirin var, 100 birim borcun varsa diyecek ki federasyon sana sen bunun 80'ini harcayabilirsin, 20'si kalacak. Eğer borcun gelirin 100 birim, borcun 200 birimse bu oran 60'a düşecek. 300'e 100 ise bu birim 40'a düşecek gibi formülizasyon olacak. Formüllerin detayını göreceğiz.
Bu şuna benziyor Sefer. Bilmiyorum katılır mısın? Türkiye 2001 krizinden sonra Bütçesini çok aşmış olan borçluluğu aşağı çekebilmek için bir standby programı uyguladı IMF ile. Yani futbola IMF kriteri diyebiliriz.
Kesinlikle, bravo.
O kriterlerin temeli, IMF programının kriterlerinin temeli faiz dışı fazla vermekti.
Kesinlikle.
Yani gelirinle faizi dışarıda bırak, gelirinle giderin arasında fazla üreteceksin. Bu fazlayı da borç ödemeye kullanacaksın şeklinde %6,5 faiz dışı fazla verdi Türkiye senelerce.
Kesinlikle.
Şimdi aynı şeyi futbol kulüplerine gelir gider dengesi üzerinden net borç ödeyicisi konumuna getirecek şekilde Futbol Federasyonu konumlamaya çalışıyor. Futbola IMF kriterleri geliyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Bunun yanında Açıl şöyle bir şey olacak. Buna uymayan, bu kritere uymayan, şimdi IMF'in de çeşitli yaptırımları vardı. Hatırlarsan kriterlere uymayan ülkelere yaptırımları vardı. Şimdi federasyon bu kriterlere uymayan kulübe transfer cezası verecek, puan silme verecek, belki ligden düşürme cezası bile verebilecek. Detaylarına bakacağız. Bunu neden çıkartıyorlar? Çünkü bankalarda bu borçları yapılandırırken, şimdi benim bugün görüşmelerimden öğrendiğim yaklaşık 6-7 tane banka olacak bu işin içinde. 3-4 tane banka var şu ana kadar
Ama borçların zaten yoğunluklu olarak biriktiği birkaç banka var.
kredi veren ama.
Bir tanesi Denizbank, bir tanesi Aktif Bank örneğin.
Tabii tabii. Aktif bank var, Ziraat'ta var biraz, biraz vakıfta var ama
Ziraat Bankası'nda bir miktar var. Dolayısıyla ağırlıklı olarak bu bankalarda var zaten kulüplerin borçları.
evet, ama hani konsorsiyum içerisine diğer başka bankaların da gireceği bilgisini aldık.
Diğerleri de var.
İşte tabii bankalarda bu yapılandırmayı yaparken şu algıdan da biraz vazgeçmek gerekebilir. Bu yönetmeliği istiyorlardı çünkü hani belli kriterlerde burası bir düzene girerse kulüpler, biz ona göre yapılandıralım. Çünkü bu yapılandırmaların sonucunda tekrar aynı şey olmasın, aynı noktaya gelinmesin, borç birikmesin. Dolayısıyla kulüpleri ciddi bir ne derler, sıktılar diyelim, disipline ediyorlar. Şimdi burada bir diğer konuya geleceğim Açıl. En önemli şey, daha önce konuştuğumuzda sanki şöyle bir algı vardı. Bütün kulüpler hep birlikte borçlara bakılacak, ona göre belli bir vadede yapılacak. Hayır. Şimdi 3-4 kulübün borcu olmayan kulüplerin zaten buraya gelmek istemedi. Belli az olan kulüplerin de katılmayacağı bilgisi var. Tek tek kulüpler alınacak buraya. Her kulüp için ayrı bir yapılandırma olacak. Burası en önemli nokta.
Şimdi her kulüp için ayrı yapılandırma, her kulübün her kredisi için de ayrı yapılandırma. Doğru mu?
Evet, evet.
Çünkü vadeler farklı, para birimleri farklı.
Vadeler farklı, para birimleri farklı. İşte kulüp bazında baktığın zaman kimi kulübün teminatları farklı.
Teminatları farklı.
İşte atıyorum Beşiktaş'ın teminatı kalmamış da Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden elde edeceği geliri var gibi.
Farazi konuşuyor.
Farazi konuşuyorum tabii, örnek olarak veriyorum bunları. Her kulübün şeyi farklı olacak. Burada yalnız öncelik Trabzonspor'da olacak Açıl. Çünkü biliyorsun
Ağustos'ta onlarla ilgili karar verilecek değil mi?
Temmuz başı diye söyledi başkan bana ama hani vermesini bekliyoruz diye bilmiyorum, Ağustos'a sarkabilir mi olay?
Yok, Ağustos'ta hani UEFA kriterlerine, yani UEFA'ya göre zaten normalde Avrupa Ligi başlıyor. Avrupa Ligi önelemeleri başlıyor.
Ha, Avrupa Ligi
Dolayısıyla oraya kalmadan Trabzonspor'un bu işin çözülmesi lazım.
kalmadan bekliyorlar ki kesinlikle UEFA'ya zaten şeyi söylemişler.
Ben yiyecek yoksa.
30 Haziran'a kadar bu federasyonun lisans yönetmeliği çıkacak ve Kulüplerin yapılandırması için de bu yönetmeliğin çıkması gerekiyordu. Şimdi Perşembe günü bu açıklanınca ben Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu'yla da konuştum. Bu arada hani buradan bir kez daha söyleyeyim, hani kendisi gerçekten göreve geldiğinden beri inanılmaz disiplin etti Trabzonspor'u. Hatta şeyi getirmişler, onu anlattı bana telefonda. Kendisine yayını alacağız inşallah haftaya burada stüdyolarımızda. Belki senin program olur. Kulüp yöneticilerini sorumlu oldukları dönemde yaptığı harcamalardan sorumlu tutan
Doğru. Genel kurulda zaten o taahhütle seçildi Ahmet Bey.
bunu yaptık dedi. UEFA bizim bu yaptıklarımızı görüyor. Şu ana kadar olanlar önceki yönetimlerin hatası. Bizim bu niyetimizi gördü UEFA. Şu ana kadar 4 transfer yaptım dedi. Toplam hepsine bonservis harcamalar dahil 800 bin euro gibi para harcaması sadece. Dolayısıyla dedi UEFA bizim iyi niyetimizi görüyor. Lisans Perşembe günü yönetmelikte çıktıktan sonra bankalarla ilk yapılandırma Trabzonspor'la olacak.
Arkasından da Fenerbahçe gelecek herhalde.
Fenerbahçe gündemi. Fenerbahçeli bir yöneticiyle de konuştum. İsmini burada söz zikretmeye gerek yok. Kendisine söyledi şu, biz detayları haftaya öğreneceğiz. Kredinin koşullarını, yapılandırmanın koşullarını ona göre yönetim kurulunda da kararı alacağız dedi.
Şimdi bu çok önemli çünkü kredinin koşulları. Şimdi burada faiz piyasa faizi mi olacak?
Kesinlikle.
Eğer piyasa faizi olacaksa burada şöyle bir tablo var. Bu kulüplerin mesela diyelim ki Beşiktaş'ı 3 aşağı 5 yukarı bildiğim için oradan söyleyeyim. Birikmiş olan kredilerinin ortalama faizi %25, %26'lar. Çünkü bu kredilerin geçmişte alındığı dönemlerde faiz hadleri buralardaydı. Yani normalde 16, 17, 18 civarındaydı faizler.
Evet.
Kulüpler biraz daha yüksek ödedikleri için 25-26 civarındaydı.
Bilançoları bozuk olduğu için. Bravo.
Şimdi piyasa faizi dediğimizde bunlar hani hemen hemen bu yapılandırma üzerinden yeni faiz uygulanacaksa büyük olasılıkla yine 30'lar civarında, belki biraz daha üzerine faizlerle 28-32 arasında falan bir faizle yapılandırılacaktır. Bunu istiyorlar mı gerçekten bu noktada?
Açıkçası Açıl, yani banka üst düzey yöneticileri de görüştüm konuyla ilgili da şeyin faizlerin koşullarıyla ilgili henüz bir konsorsiyum karara varmamışlar ya da vardılarsa da henüz bize açıklamadılar, öyle söyleyeyim. Kulüp yöneticileri bilmediklerini söylüyor. Onu da Fenerbahçe ve Galatasaray yöneticilerinden görüştüm. Hani biz koşulları görmemiz lazım, bakmamız lazım. Ama bankacıların söylediği piyasa koşullarından çok aşırı farklı bir faiz uygulaması olmayacağı yönünde. Yani anladığım kadarıyla
Yani kulüpler daha düşüğünü ödeyemedikleri için şu anda bu faizlerle yapılandırılacak olan kredileri tabii uzun vadeye yayılacağı için nakit akımını biraz daha rahatlatacaktır büyük ihtimalle.
evet,
Ama mesela burada ödemesiz dönemler olacak mı? Kulüplerin önünü rahatlatacak böyle atıyorum 1 yıllık, 2 yıllık ödemesiz dönemler olabilecek mi?
muhtemelen olacak. Şöyle 2-3 yıla kadar ödemesiz dönemler konuşuluyor ama bu tabii ki hangi kredinin ne kadar olacağını detayları daha sonra açıklanacak. Ama şöyle bir şey yok. Hani Fenerbahçe'ye örnek veriyorum, 1,5 milyar borcu var. Borçlarını 3 yıl geri ödemesiz diye bir durum yok. Kredinin yapısına ve cinsine göre, döviz cinsine göre bunun vadeleri geri ödemesiz bir dönemleri olacak. Anladığım kadarıyla orada bir rahatlık hani oluşturacak kulüplere diye düşünüyorum.
Burada tartışılan alanlardan bir tanesi şuydu. Bu krediler peki yapılandırılacak fakat Burada aslan payı kimin elinde olacak? Para kimde? Yani daha önce ilk çıkışında bu yanlış anlaşılmıştı. Ziraat Bankası sonra bunu düzeltti.
Evet, evet.
Önce Ziraat Bankası bu borçların hepsini devralacak denilmişti.
Devralacak denildi.
Fakat böyle olmadığını öğrendik. Şimdi bir konsorsiyumdan bahsediliyor.
Konsorsiyum.
Konsorsiyumun içinde hani alacaklı olan bankalar hemen hemen aynı bankalar.
Aynı bankalar var.
Bunların içerisinde Ziraat Bankası biraz daha öncü rol üstlenebilir anladığımız kadarıyla.
Öyle gözüküyor.
Fakat yapılandırmada maliyet kimin üstünde olacak? Yani burada esas tartışılacak alan burası herhalde. Model işleyecek mi işlemeyecek mi? Ana tema burada şekillenecek.
Yani soruyu bankacılara da sordum. Açıl hatta konsorsiyumun içinde olan banka yöneticilerine de sordum. Haftaya bir hukukçular, hem kulüplerin hem bankaların hukukçuları da bir araya gelecek ve bu konu üzerinde bir yoğun bir tartışma yapılacak gözüküyor Açıl, söylediğin şeyin. Ama benim gördüğüm ve edindiğim izlenim şu, bu konsorsiyum da hani sadece belli bir banka bu şeyi almayacak, bütün borçları almayacak. Bunu yayacaklar kimde ne kadarsa. Burada enteresan bir bilgi daha vereyim. Detaylarını daha sonra analiz edeceğiz tabii ki. Belli gelirler vardı bankaların dokunamadığı. Bunlara da bir yol açılacak Passolig gelirleri gibi.
Yani bankaların dokunamadığı derken teminata konu olamayan bazı alanlar teminatlandırılacak.
Öyle bir deyim teminata koy. Şimdi evet, öyle bir şey gündemde daha net değil ama böyle bir şeyin de gündemde olduğu konuşuluyor.
Böylelikle kredi faizinin aşağı gelmesi sağlanacak.
Gerçi Passolig tarafıyla ve Aktif Bank tarafıyla konuştuğumuzda da onlar da hani zaten hani bu koşulda olduğumuzda o teminat şeye gerek yok. Biz zaten gerekeni yaparız. Hani çünkü alan taraf ve veren taraf razı olunca biz zaten gerekeni yaparız gibi bir bakış açıları var. Orada çözülmesi gereken bir durum var ama gördüm.
Peki burada tabii esas problemlerden bir tanesi şu. Kulüpler bu sefer de aynı sorumsuzlukla tırnak içerisinde devam ederlerse o zaman ne olacak? Yaptırım gücü federasyon için ne olacak? Biraz önce dedim puan silme, transfer yasağı, işte gerekirse küme düşürme. Yani bir büyük kulüp buna uymadığı zaman federasyon bunu yapabilecek mi? Yani en temel soru budur. Örneğin Fenerbahçe uymadı. Örneğin Galatasaray ya da Beşiktaş veya Trabzonspor uymadı. Düşürebilecek mi gerçekten Futbol Federasyonu?
Ya Açıl, bu gerçekten çok zor bir soru ve hani Türkiye'de de futbolun olduğu yere baktığımızda ama hani yönetmelik de bu lisans yönetmeliğinde çok net ortada olacak. Çünkü ben eski yönetim bu yönetmeliği hazırlarken Hüsnü Güreli Başkan Vekili, Federasyon Başkan Vekili Sayın Hüsnü Güreli, bizim UEFA kriterlerine ihtiyacımız bile yok aslında bunu Yürürlüğe koyabilirsek demiş. Çok net hatırlıyorum bir röportajımda. Gerçekten de çok sert koşulları olacak ve burada eğer bir af daha olacaksa o zaman hani herkese geçmiş olsun diyelim. Olmaması gerekiyor çünkü.
Çünkü yani şimdi bu diğer borçları, vergi borçları vesaire devlet kendi uhdesinde olan şeyleri bir şekilde affedebiliyor. Yani kulüpler vergi falan ödemiyor. Ama iş özel sektörün, bankaların elindeki kredilerin bir noktadan sonra zarara dönmesi falan olduğunda bunları öyle kolay kolay silemiyorsun. Oradaki bütün bankacıları yedi ceddine kadar tırnak içinde söyleyeyim kovalıyor oradaki krediler ve attıkları imzalar.
Kesinlikle şimdi burada tek önemli nokta şey, bu yönetmelikte olacak mı ya da ayrı bir yasayla mı çıkacak? Bu kulüp yöneticilerin sorumlu olması. Çünkü Sayın Ahmet Ağaoğlu'yla yaklaşık 45 dakika falan konuştum telefonda. Hafta sonunda konuştum bu konuyu. Şimdi biraz bilgi vereceğim. Diyor ki hani ben öyle bir noktadayım ki hani transfer yapıyorum. 4 tane transferden bahsetti. Yetiştirme bedeli 200 bin lira veriyorum. Oyuncuya 250 bin lira vereceğim yıllık. Ve benim kadromda bu oyuncular olacak diyor. 4 tane oyuncudan bahsetti. Aşağı yukarı rakamlar bu. Trabzonspor'dan bahsediyoruz. Tabii ki bunlar gelecek vadeden 18-20 yaşında gençler. Ve diyor kadromdan bir tane oyuncu satmam gerekiyor ki 15 milyon euro civarında. Ben 4,5 milyon euroyu yakalayayım, UEFA'ya verdiğim sözü. Şimdi bunu Ağaoğlu niye söylüyor Sayın Ağaoğlu? Genel kurulda o sözü verdi. Kendi altına imza attı. Ben bu dönemden sorumluyum diye. Telefonda da bana izah etti bunu. Eğer kulüp yöneticileri sorumlu olursa ben bütün herkesin benzer şekilde davranma zorunlu olacağını düşünüyorum.
Yani burada koşulların baştan herhalde çok somut şekilde ortaya konulması, yaptırımların çok net bir şekilde ortaya konulması, yönetici sorumsuzluğunun da yönetici sorumluluğuna çevrilmesi. Yani finansal sorumsuzluktan bahsediyorum. Çünkü sen yönetici olarak gelip kulübü borçlandırıp daha sonrasında gidebilirsin. Yöneticilerin kulüplerden alacakları da aslında burada temel sorulardan biri.
Biri.
Örneğin Galatasaray'da Dursun Özbek örneği var.
Evet. Evet.
Daha önce yapılmış olan harcamaların belli bir noktada kulüpten alacak olarak yazılması. Beşiktaş'ta Yıldırım Demirören örneği var örneğin.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bunlar nasıl çözülecek? Bu alışverişin içerisine nerede dahil edilecek?
Yani Dursun Özbek örneği çok güzel bir örnek. Demirören örneği de güzel bir örnek. Şimdi hani Beşiktaş bildiğim kadarıyla 100 milyon TL'yi ödemedi hala Yıldırım Demirören ama dönüp Galatasaray'ın da Sayın Özbek'e yaptığı hatalı transferlerin faturasını kesmesi gerekecek böyle bir sistemde. Açıl. Bunun başka bir yolu yok. Ya üçüncü bir yol yok. Yani benim zaten şöyle söyleyeyim, birkaç başka kulüp yöneticileriyle görüştüğümde bu haber sürecinde zaten biraz bir şartları görelim, koşulları görelim. Şimdi yani 2 milyar, 1,5 milyar TL borçlu olan ve finansman sorunu yaşayan kulüp yöneticisi şartları görelim diyorsa biraz da ben bahsettiğimiz zorluklardan kaçınmaya da gidebileceklerini düşünüyorum. Yani şey gibi olmayacak. Hani yapılandırma olacak, hadi hepimiz gidelim gibi bir şey ben pek beklemiyorum. Zorunlular gidecek, diğerleri yine kaçınmaya çalışacak diye bekliyorum.
Peki.